Evet arkadaşlar, ben uzun süre bir video çekemiyorum. Şu anda şey oldu. Bir kısa süre daha video çekemeyeceğim. Bir ay video çekemeyeceğim. O yüzden şimdiden haber vermeye çalıştım. Ama ben grip oldum. Bir hafta video çekemeyeceğim. O yüzden başka videolar izleyin. Neyse. Kuzenim de gitti zaten. Video çekemeyeceğim şu anda. Video çekemeyeceğim için elimden gelen her şeyi katlanacağım. O yüzden ya video çekemezsem de sorun yok. Sizin için sorun olmazsa benim için de olmaz. Keyif alıyordum bundan ama video çekemeyeceğim bir hafta. Bir hafta sonra görüşürüz.